Enceladus'ta gizemli bir yaşam sinyali mi? Bilim insanlarından şaşırtıcı bulgular. Satürn'ün gizemli uydusu Enceladus, bilim insanlarının dikkatini çeken büyüleyici bir konu haline geldi. Cassini uzay sondasıyla yapılan gözlemler, bu soğuk ve sakin görünen uydunun aslında büyük sırlar barındırdığını ortaya çıkardı. iki bin on sekizde başlayan bir dizi keşif, Enceladus'un buzlu yüzeyinde devasa organik moleküllerin bulunduğunu gösterdi. Bu organik moleküller, yaşamın yapı taşları olabilir mi? Bu soru, bilim dünyasında büyük bir heyecan yarattı ve araştırmacıları Enceladus'un derinliklerine doğru bir yolculuğa çıkardı. Berlin ve Stuttgart Üniversitesi'nden bilim insanları, Cassini görevinin verilerini detaylı bir şekilde incelediler. Bu incelemeler Enceladus'un sıvı okyanusunda çeşitli organik bileşiklerin varlığına işaret ediyordu. Ancak bu bileşiklerin hidrotermal kaynaklardan mı yoksa başka bir süreçten mi kaynaklandığı belirsizdi. Bu nedenle bilim insanları laboratuvarda Enceladus'un koşullarını simüle etmeye karar verdiler. Hidrotermal ortamlardaki kimyasal reaksiyonları anlamak için çeşitli deneyler gerçekleştirildi. Bu deneyler, Enceladus'un potansiyel hidrotermal kaynaklarında meydana gelen kimyasal süreçlerin doğasını anlamak için kritik öneme sahipti. Eğer bu deneyler başarılı olursa, gelecekteki uzay görevleri Enceladus'un derinliklerindeki yaşamın sırlarını daha da açığa çıkarabilir. Bu keşifler, evrende yaşamın varlığını doğrulamak ve belki de bizden farklı yaşam formlarının varlığını kanıtlamak için önemli bir adım olabilir. Bu heyecan verici keşif serüveni, bilim dünyasında büyük bir ilgi uyandırdı ve evrende yaşam arayışında yeni bir dönem başlattı. Enceladus'un buzlu yüzeyinin altında yatan bu gizemli dünyayı daha iyi anlamak için bilim insanları, gelecekte daha fazla keşif yapmayı umuyorlar. Haberin devamı aşağıdaki linkte mevcuttur. İyi okumalar.